Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korku hikayesi anlatacağım. Korku hikayesi anlatacağım ve korku gecesi.
Ben anlatmıyorum. Bana da sormayın.
<laughs>
Bak benim videomdan çalmış lan. Benim de şey YouTube hesabım var arkadaşlar.
Arkadaşlar ondan çaldım. Çalacağım da.
Ay hele ver. Hele koy buraya.
Aldım derdim.
Sabahtan beri bundan dileniyorum.
Şimdi arkadaşlar ya da korku hikayesi anlatmayacağım.
Şey yapmadım işte oraya gelmedim.
Bugün sizlerle birlikte tanıtacağım birilerimi.
Vallahi görmedim.
İlk
Ben sana direkt Davutlu Gece'yi anlatayım, videoyu kapat.
Davutlu gecelerimi anlatsın bakalım.
Davutlu Gece. Bak ne oluyor? Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Hele bana bunu test.
Davutlu Gece dedim.
Bunu test demek.
Davutlu Köy diye bir tane köy var arkadaşlar. Bu köyde sürekli sesler oluyormuş. Varlıklar köyün önünden geçiyormuş. Ve tabii ki de herkes bunu görüyormuş. Herkes de biliyormuş ki köyde varlık var.
Niyeti burada.
Sonra şeyler demiş ki terk edin köyü.
Sen dinleme, sen korkarsın.
Sonra terk etmemişler. Demişler ya hayır biz niye terk ediyoruz köyü falan.
Ben de
Köyde kalanlar ölmüş.
Ben de bunu.
Dinleme sen aşkım.
Niye?
Sen dinleme, korkarsın, korkarsın.
Niye?
Sen sonra
Ya Cinli Kuru'yu sonra sana anlatayım seç.
sonra
Tutalım. Tamam.
anlattım.
<laughs>
Edemiyorum. Bak yarın deneme var zaten. Deneme var, deneme.
Arkadaşlar size ben Cinli Kuru'yu anlatayım. Cinli Kuru'da bir tane lanetlenmiş kadı var ve kızı var. Eniştesinin bir de ablasının yanında yaşıyor. Sevgilisinden şey olmuş. Kız çok güzelmiş. Herkesin en güzeliymiş. Bir gün sokakta çıkmış.
Sen bu korku hikayesini nereden duydun?
Arkadaşlarımla korku gecesi yaparken. <gasps> Sonrasında <laughs>
Ya sıç, sıç, sıç hepsini benden. Yemin ederim ki arkadaşlar benim uzun bir tane videom var.
hayır. Bir gün
Uzun bir tane videom var.
<laughs>
Benden çalıyor. Yemin ederim ki benden çalıyor.
arkadaşlar dinlemedim onu. Şey bir de Cinli Kuyu sana söyledim ya bir kere.
Cinli Kuyu diye bir şey yok ki.
Ya var Cinli Kuyu. Söyle bir sen Cinli Kuyu'yu dinleysiniz. Arkadaşlar siz de dinleyin istiyorsanız.
Arkadaşlar yok değil, tamam öyle bir şey var ama yok değil.
Şimdi arkadaşlar bir ama bunu korkuyorsanız geçin. Bir gün kız çok çirkin olmuş. Yüzünde sivilce varmış. Evden ses duyup kaçmış evden. Kuyunun oraya gitmiş. Kuyudan kendini atarken herkes ona bakmış ve dalga geçmiş ondan. Ve sonra o da eve doğru koşmuş geri. Eniştesi sonra gelmiş. Atlıyorum biraz bölümü. Sonra kızı da lanetlenmiş. Cinmin gelmiş onu lanetlemiş.
Bu anlatmıyor ki, bu direkt geçip gidiyor. İzlemeyin arkadaşlar şunun videolarını.
Arkadaşlar lütfen izleyin. Sizi çok uğraşıyorum.
Yemin ederim ki bu eşek bilmiyordu, ona ben gösterdim. Ben bir tane uzun video paylaşmıştım. Kanalımın ismini söyleyeyim ben.
Ver söyle.
Bir küçük harfle Y, sonra diğerleri büyük. Yaren Seda. 676.
7 saatte.
Kızı kuyuya doğru gezmiş akşam akşam.
Sonra o kuyudan aşağı düşmüş ve ölmüş gebermiş.
Yok öyle bir şey yok. He, videonun devamı ilk başlaması bebeğin kuyuya düşmesi ve bağırmasıyla başlıyor. Herkes yatarken kız kuyuya düşmüş, kuyunun içinde kuyuya düşüp ölenlerin bütün adı yazıyormuş. Ama kız geri yerine açılmış. Yaşaması dolayıyla dinle ve daha çok basmaya çalışmış. Annesi korkmuş, bağırmış gece. Kız da bu olayı söylemiyormuş. O bilmiyormuş daha bu olayı. Sonrasında bir gün işte
Kızın gebe olduğuna şey yapmadı, söyledi.
bebek geri kuyuya düşmüş.
Kız gebe diyorum. Allah.
Arkadaşlar bebek yaşamış ve kuyuya geri düşmüş. İkinci adı yazılmış. Kız da aslında hem o bebekmiş hem de o kızmış.
Bu arada bu video olmadı, eşek gibi paylaşma.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Paylaşırsan seni şikayet ederim kanalına. Kutbettin değil mi? Şikayet ederim.
Bu da 12 yaşında.
Bok 12. Tamam, bok 12.
Kaç yaşındasın?
14.
Tamam. Boyu pusu 14. <laughs>
Senden büyüğüm, susma.
Arkadaşlar artık bu kadar. Ben anlatmıyorum, tamam kurudu. O videoyu izlemeniz için Cinli yazın.
Yemin ederim benim hakkında bir şey söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar video buraya kadar izlediğiniz için sizin için teşekkürler. Beğenin. Benim kanalıma gidin. Biz bir mahalleye gidiyoruz. Orası bizim mahalle. Kaç yıldır yaşadığımız bir bölge. Bu arada arka bahçede dere tarafında cinli olaylar oluyor. Oraya gideceğiz arkadaşlar kameramanla falan beraber. Arkadaşlarım da gelecek oraya. Onu izlemeyi unutmayın. Bir hafta sonra yükleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de artık pikniğe gittiğimizi, akşam denize gittiğimizi falan hepsini çekeceğim. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Öpüyorum sizi.
Bok gibi oldu.
Paylaşacağım. Bu da bunu nasıl yaptığımızı anlatayım. Bunu ilk önce kameraya gidiyorsunuz ve uzun bir video çekiyorsunuz. YouTube'a gelince artıya basıyorsunuz ya. Video yükleye basınca orada videolar çıkıyor. Uzun çektiğiniz o videoya basıyorsunuz ve sonrasında da onu yüklüyorsunuz. Bu kadar.
Kuzen olduğumuz için pişmanım bu arada. O kadar uzun bir video anlattım yani.
Arkadaşlar bu şey ben ilk geldiğimde gitti. Ne yaptı? Beni uyurken uyandırdı. <laughs> Oradayken böyle. <laughs> Uyurken. Yisu. Bye bye. Lisa. Lisa.